Sevgili Gülnur, Farsça ve Arapça kökenli olan isminiz gül gibi parlak ve aydınlık olan anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Biraz gerginsiniz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Adınız size sorumlu, etkileyici, ilham verici ve arkadaş canlısı bir kişilik kazandırıyor. Doğal bir ifadeniz var ve nadiren kelimeleri unutursunuz. Aşırı aktif konuşmanızı frenlemek için zaman zaman çaba göstermeniz gerekebilir. Kendinize olan güveniniz insanlarla tanışmanızı kolaylaştırıyor. Anlık ve mutlu görünüşünüzden dolayı çok seviliyorsunuz. İnsanları içtenlikle seviyorsunuz ve yalnızlık yaşamıyorsunuz. İşiniz ve ev hayatınız muhtemelen çağrışımlarla dolu. Müzikten hoşlanıyorsunuz ve güzel bir şarkı söyleme sesiniz olabilir. Bununla birlikte çalışmanız biraz zor olabilir. Çünkü kendinizi uzun süreler boyunca yoğunlaştırılmış çalışmaya vermeyi kolay bulmazsınız. Bu açıdan başladığınız şeyi bitirmeniz zor olabilir. Fazla sempatik olmanız ve kolay etkilenmenizden dolayı hayal kırıklıkları ve duygusal sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.